Sevgili arkadaşlar merhaba. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni İsmail Gürdal. Değerli arkadaşlar, 2024-25 eğitim öğretim yılında birinci dönem için iki yazılı yapılıyor. Biz birinci yazılıda sabit oranlar kanunu, katlı oranlar kanunu ve mol kavramını işlemiştik. Şimdi kalan kısmı birlikte işleyelim. Bu kısımda kimyasal tepkimeler ve denklemler konusuydu. Haydi birlikte bu konuyu işlemeye başlayalım. Kimyasal tepkimeler ve denklemler. Bir veya daha fazla maddenin yeni maddelere dönüşmesi kimyasal değişimdir. Yani kimyasal bir olaydır sevgili arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler yani değişimler kimyasal denklemlerle ifade edilir. Arkadaşlar böyle bir denklemi görüyorsunuz. Bu denklemde gaz G ile S sıvı, K katı, bir de suda dediğimiz bazen aqua diye yazılan fiziksel haller de gösterilebiliyor. Burada AB tepkimeye girenler, CD tepkimeden çıkanlar yani ürünler. Burada maddelerin katsayıları küçük a, b, c ve d ile gösteriliyor ki bu katsayılar yerine göre mol sayısı, yerine göre tanecik sayısı. Eğer maddeler gaz ise bunlar basınç veya hacim oranı olarak ne yapılabilir? Kullanılabilir. Ancak kütle oranı olarak asla ne yapılmaz? Kullanılamaz. Sevgili arkadaşlar, kimyasal bir tepkimede tepkimenin katsayıları bize neyi ifade edebilir? Örneğin C2H4 dediğimiz etilen gazının oksijen gazıyla yanma tepkimesini birlikte inceleyelim. Bu tepkimenin eşitlenmiş olarak verildiğini görüyoruz. Bu denklemde C2H4 katsayısı 1, 1 mol. Yani diyoruz ki 1 mol C2H4 gazıyla 3 mol oksijen gazı tepkimeye girerek 2 mol karbondioksit ve 2 mol su açığa çıkarır. Yani katsayılar mol olarak ifade edilebilir. Aynı şekilde Na dediğimiz Avogadro sayısı 1 molün karşılığı olduğuna göre 1 mol C2H4 Na tane molekül, 3 mol oksijen gazı 3 Na tane molekül, 2 mol karbondioksit gazı 2 Na tane molekül, 2 mol su 2 Na tane molekül olarak ifade edilebilir. Yani katsayılar molekül sayısı olarak da ifade edilebilir. Aynı şekilde gaz fazındaki maddeler için normal şartlardaki hacim 1 molün karşılığı 22,4 litre, 3 molün karşılığı 3 çarpı 22,4 litre, 2 mol gazın karşılığı 2 çarpı 22,4 litre. Ancak H2O'muz sıvı olduğu için normal şartlarda hacminden bahsedemiyoruz. Aynı şekilde C2H4'ün molekül ağırlığı değerli arkadaşlar 28 gram. O da 2 mol karbon 4 mol hidrojenin karşılığı. Toplam 3 mol oksijen molekülü yani 6 mol oksijen atomu var 96 gram. Buranın toplamı karbondioksit ve suyun kütleleri toplamına ne yapar? Eşit olur. Evet. Şimdi kimyasal tepkime denklemlerinin denkleştirilmesine bakalım değerli arkadaşlar. Bu arada kimyasal bir tepkimede bazı özellikler değişir, bazıları değişmez. Yani korunan ve korunmayan özellikleri şöyle kısaca ifade edebiliriz değerli arkadaşlar. Atom sayısı ve cinsi kimyasal tepkimelerde kesinlikle korunur. Toplam kütle korunur. Çekirdek yapısı dediğimiz proton ve nötron sayısı korunur. O zaman kimyasal tepkimelerdeki proton, nötron ve elektron sayısı Böylece sabit kalır. Toplam enerji değişmez. Ancak maddenin cinsi, mol sayısı, toplam hacim, toplam basınç, renk, koku, tat, iletkenlik, molekül sayısı, maddenin fiziksel hali ve atom çapı korunmayabilir. Değerli arkadaşlar, kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesinde genellikle aşağıdaki kurallar uygulanır. Şöyle, siz kimyasal bir tepkimeyi yazarken tepkimeye giren ve çıkan maddelerin önce doğru formüllerini veya sembollerini ne yapmanız lazım? Yazmanız gerekiyor. Eğer elementler atomik şeklindeyse veya bileşikler varsa bunların katsayısını mutlaka ne almalıyız değerli arkadaşlar? Tam sayı almalıyız. Ancak element moleküllerinde örneğin H2, Cl2, O3 gibi atom sayısını tam yapacak şekilde kesirli sayılar bunlar için kullanabiliyoruz. Yani şunu diyoruz. H2'nin önüne 1 bölü 2 gibi ondalıklı sayı getirebiliyoruz veya O3'ün önüne 5 bölü 3 gibi. Ancak H2O'nun önüne 1 bölü 2 getirmek uygun değil değerli arkadaşlar. Tepkimeler eşitlenirken atom sayısı en fazla olan bileşiğin katsayısını 1 alıyoruz. Yani bu şekilde olması daha uygun. Genellikle MAHO diye şifrelediğimiz önce metal, sonra sırasıyla ametal, hidrojen ve oksijen denkleştirmesi yapılır. Bu sıra genellikle kullanılır ve uygundur. Şimdi bir tanesine bakalım. Arkadaşlar propin dediğimiz C3H4'ün oksijen gazıyla yakılması sonucu açığa karbondioksit ve su çıkmış. Şimdi burada eşlemeyi yaparken kalabalık atom sayısı olan C3H4'ün katsayısını 1 alıyoruz şu anda. Örneğin karbonumuz burada kaç mol değerli arkadaşlar? 3 mol. Hidrojenimiz kaç mol? 4 mol. Peki karşı tarafta önceden sayımız 1'di. Bunun önüne ne getiriyoruz? 3 getiriyoruz ki karbon mol sayısı eşit olsun. Peki hidrojenimiz girenlerde 4 moldü. Burada 2 moldü. Önüne ne getiriyoruz değerli arkadaşlar? 2 getiriyoruz ki hidrojen sayısı ne yapsın? Eşit olsun. Ancak bu esnada karbondioksitin önüne gelen 3 oksijen mol sayısını 6 mol yaptı. Toplam 8 mol oksijen olacak tabii ki sol tarafta buradaki 2 mol oksijenden dolayı. Dolayısıyla 6 mol oksijen, 2 mol de burada var. Toplam 8 mol oksijen var. O nedenle O2'nin katsayısını mecburen 4 almak durumundayız. Aynı şekilde ben bir örnek daha vereyim değerli arkadaşlar. Mesela C2H6 artı O2 açığa ne çıkıyor? Karbondioksit ve su. Arkadaşlar burada kalabalık atomlu olan karbonun katsayısını 1 alıyorum. Dikkat edin, kaç mol karbonumuz var burada? 2 mol karbon var. O zaman karbondioksitin katsayısını 2 yapıp buradaki karbon mol sayısını ne yapıyorum? Eşit yapıyorum. Peki değerli arkadaşlar kaç mol hidrojen var burada? 6 mol hidrojen var. O halde suyun katsayısını 3 ile çarpmam gerekiyor ki hidrojen mol sayısı ne olsun? 6 mol olsun. Peki değerli arkadaşlar burada toplam kaç mol oksijen var? 4 mol oksijen. Burada kaç mol oksijen var? 3 mol oksijen. O halde toplam oksijenimiz 7 mol oksijen var. O halde oksijenin katsayısını ne yapmam lazım? 7 bölü 2 almam gerekiyor ki oksijen atom sayısı da eşit olsun. Ancak bu tepkime denklemine bakıldığında bu en küçük tam sayılı değil. Yani katsayılar en küçük tam sayılı katsayı değil. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman bu denklemi komple benim 2 ile çarpmam gerekiyor ki Tepkime denklemi en küçük tam sayılı olsun. O halde çarptığımda hepsini ayrı ayrı, o zaman şöyle bir denklem elde ediyorum değerli arkadaşlar. Karbondioksitin katsayısı 2 idi. 2 ile çarptığım için 4. Hidrojen 6 mol hidrojen atomu var ama suyun molekül sayısı yani katsayısı 3'tü. Ne yaptı? 6 mol oldu. Böylece bizim şu andaki denklemimiz en küçük tam sayılı oldu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz kimyasal tepkimelerde katsayıları genellikle ondalıklı sayı olarak istemeyiz. Bunları tam sayıya çevirmek için en küçük katsayımız hangisi ise ondan çarpan hangisi ise onunla çarpar. Denklemi en küçük tam sayılı hale getiririz değerli arkadaşlar. Şimdi kısaca tepkime türlerinden bahsedelim. Arkadaşlar tepkime türlerinden birincisi sentez yani oluşum tepkimeleri. Bu iki veya daha fazla kimyasal türün tepkimeye girerek bileşik oluşturduğu tepkimeler. Yani A ve B gibi bir maddenin AB gibi bir bileşiği oluşturması ve bu esnada açığa ne yapması? Enerji açığa çıkması ki genellikle sentez yani oluşum tepkimeleri egzotermik türden. Arkadaşlar aşağıda iki tane örnek vermişiz bununla ilgili. Sönmemiş kirecin karbondioksit tepkimesi sonucu açığa kalsiyum karbonat çıkıyor. Bu tepkime sentez tepkimesi. Aynı şekilde suyun oluşumu hidrojen ve oksijen gazıyla tepkimeye girmesi sonucu elde edilen su, bu bize sentez tepkimelere yani oluşum tepkimelerine örnek olarak verileceğini gösterir. O halde diğer ikinci tepkimemize geçelim değerli arkadaşlar. İkinci tepkime türü analiz yani ayrışma tepkimeleri. Bu da bir bileşiğin kendisinden daha küçük yeni kimyasal türlere ayrışmasıdır değerli arkadaşlar. Bileşik genellikle ısı alıyor. A ve B gibi daha küçük parçalara ayrışıyor. Bu da az öncenin yani sentez tepkimesinin tersi oluyor. Genellikle endotermik. Örneğin magnezyum karbonat ısıtıldığında magnezyum oksit ve karbondioksit gazı açığa çıktı. Aynı şekilde amonyak kendisini oluşturan azot ve hidrojen gazlarına ayrıştı. Evet, üçüncü tepkimemize bakalım değerli arkadaşlar. Üçüncü tepkimemiz yanma tepkimeleri. Yanıcı maddenin oksijenle tepkimeye girmesine yanma, tepkimeye ise yanma tepkimesi adı veriliyor değerli arkadaşlar. Burada yanan madde X olsa havanın oksijeniyle birleştiğinde açığa ürün çıktı. Yalnız X maddesinin kim olduğunu söyleyelim. X element de olabilir, bileşik de olabilir, karışım da olabilir. Yeter ki bu madde yansın. Arkadaşlar yanma tepkimeleri çoğunlukla nedir? Egzotermiktir. Ancak kimin yanması endotermiktir? Azot gazının yanması endotermiktir. O halde azot gazının yanması hariç tüm yanma tepkimeleri egzotermik türdendir. Değerli arkadaşlar yapısında karbon hidrojen ya da karbon hidrojen oksijen bulunduran organik bileşikler yakıldığında açığa her zaman ne çıkar? Karbondioksit ve su çıkar diyoruz. Peki her yanma sonucunda açığa karbondioksit ve su mu çıkar? Hayır. Örneğin kömürün yapısında bulunan karbon yakıldığında açığa ne çıkıyor sadece? Karbondioksit. Peki Her madde yanar mı? Hayır. Yanmayan bileşikler de var. Mesela bunların başında karbondioksit, kükürt trioksit, diazot pentoksit gibi maddeler yanmaz. Peki bu yanmayan bileşikler genellikle ne olarak kullanılabilir? Yangın söndürücülerde yangın söndürücü olarak ne yapılır? Kullanılır. Arkadaşlar yanma olayının gerçekleşmesi için ortamda nelerin bulunması gereklidir? Yanıcı madde kesin olacak. Hava, yani içinde %21 oksijendir biliyorsunuz. Oksijen. Bir de her maddenin belli bir tutuşma sıcaklığı gerekiyor. Onun bir arada bulunması gerek. Peki yanmaların acaba hızı veya alevliğiyle ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Arkadaşlar örneğin metan gazının yanması hızlı olur ve alevlidir. Demirin paslanması yavaş olur, alevsiz bir şekildedir. Demek ki her madde hızlı yanmayabilir veya yavaş yanmayabilir. Mesela gümüşün kararması da aynı şekilde nedir? Yavaş yanma ve alevli yanmaya örnek verilebilir. Arkadaşlar dördüncü tepkime türü asit baz tepkimesi. Biliyorsunuz asitler sulu çözeltilerinde hidrojen iyon derişimini arttıran maddeler. Bazlarsa genellikle sulu çözeltilerinde OH iyon derişimini arttıran maddelerdir. O zaman asit ve baz özelliğindeki bu maddelerin tepkimelerine biz ne diyoruz? Asit baz tepkimesi diyoruz. Bunlar genelde yükseltgenme indirgenme dediğimiz elektron alışverişi yapmayıp yer değiştirme şeklinde gerçekleşen tepkimelerdir. Egzotermik türdendir. Eğer asitle mesela hidrojen klorür dediğimiz tuz ruhuyla potasyum hidroksit dediğimiz potas kostiğin tepkimesi sonucu potasyum klorür tuzu ve su oluşur. Biliyorsunuz eğer bir tepkimede su oluşumu yoksa bu nötrleşme tepkimesi değildir. Asit baz tepkimesidir ama nötralleşme dediğimiz o tepkime ismini vermiyoruz burada. Örneğin yine zatça dediğimiz H2SO4 ile sudkostik dediğimiz sodyum hidroksitin tepkimesi sonucu tuz artı su oluşur. Demek ki bu ikisi neymiş arkadaşlar? Nötralleşme tepkimesi. Aynı zamanda ne diyoruz? Asit baz tepkimesi. Aynı zamanda ne diyoruz? Yer değiştirme tepkimesi. Değerli arkadaşlar, nötralleşme tepkimelerinde net iyon denklemi suyun oluşum tepkimesi iken oluşan tuzun iyonları ise seyirci iyon olarak kabul edilir. Örneğin hidrojen klorürle sodyum hidroksit bir araya geldiğinde buradaki bazın katyonuyla asidin anyonu birleşir, tuzu oluşturur ve su açığa çıkar. Bu tepkimede net iyon denklemi, dikkat edin, hidrojen iyonlarıyla OH iyonlarının birleşip suyu oluşturma tepkimesine göredir. Yalnız burada dikkat edelim. Bu kuvvetli asit ve kuvvetli bazların tepkimeleri için geçerli bu net iyon denklemi. Onu da bilmenizi isterim. Burada tuz seyirci iyon olarak kabul edilir. Yalnız burada önemli bir not var. Buraya da belirttik. Not şöyle. Eğer amonyak dediğimiz zayıf bazın gaz hali ve hidrojen klorürün gaz hali tepkimeye girdiğinde sadece tuz açığa çıkacağı için bu tepkime asit baz tepkimesi ancak nötrleşme tepkimesi olarak kabul edilmez. Sebep su çıkmıyor. Ancak bu maddelerin sulu hali bir araya gelirse burada ne oluşacak? Suda oluşacak. Dolayısıyla bu tepkime nötrleşme tepkimesi kabul ediliyor. Bunu bilmenizi istiyoruz. Peki diğer bir tepkime türü çözünme çökelme tepkimesi. Değerli arkadaşlar, suda iyi çözünen iki farklı tuzun sulu çözeltileri karıştırıldığında suda çözünen ve çözülmeyen iki yeni tuz oluşur.
Bu tür tepkimelere biz ne diyoruz? Çözünme, çökelme tepkimesi diyoruz. Örneğin Pamukkale travertenlerinin oluşumu, mağaralarda sarkıt ve dikitlerin oluşumu bu tepkime türüne örnek verilebilir. Arkadaşlar bu tepkime de elektron alışverişi gerçekleşmez. Yer değiştirme tepkimesidir. Genellikle egzotermik türdendir bu tepkimeler. Kimyasal bir tepkimedir. Ben akılda kalsın diye size şöyle söyleyeyim. Eğer suda, tuz, suda şeklinde bir tepkime görürseniz bu tepkimeye çözülme çökelme tepkimesi diyebilirsiniz. Çözülme çökelme tepkimelerinde aynen asit baz tepkimelerinde olduğu gibi net iyon denklemi ile seyirci iyon kavramı burada da geçerli. Ancak net iyon denklemi çöken tuzun tepkimesi iken oluşan diğer tuzun iyonları ise seyirci iyon olarak kabul edilir. Mesela gümüş nitratla sodyum klorür sulu çözeltisini karıştırdığımızda arkadaşlar suda çok az çözünen gümüş klorür katısı ve sodyum nitrat sulu çözeltisi açığa çıkıyor. O zaman biz net iyon denklemini kime göre yazıyoruz değerli arkadaşlar? Gümüş klorürün oluşumuna göre yazıyoruz. İyonları sola, katıyı sağa yazıyoruz. Bunun adı neydi? Çökelek. Yani çökelti. Peki seyirci iyonlarımız kim değerli arkadaşlar? Sodyum ve nitrat. Kimyasal tepkime türlerini bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi bu tepkime türleriyle ilgili birlikte soru çözümlerine, yani kısaca kimyasal hesaplamalara birlikte geçelim. Kimyasal hesaplamalarda işlemlerin mol üzerinden çözülmesi çok daha uygundur. Size verilen bir nicelik kesinlikle neye çevrilmelidir? Mole çevrilmelidir. Verilen nicelik ne olabilir? Kütle olabilir, hacim olabilir, tanecik sayısı olabilir. Arkadaşlar eşitlenmiş denklemden mole çevirdiniz. Molden yine istenilen niceliğe geçebilirsiniz. Tepkimenin verilmediği durumlarda ise öncelikle tepkimenin denklemini ne yapmalıyız? Yazmalıyız ve bu tepkimeyi kesinlikle eşitlemeliyiz. Arkadaşlar tepkime türleriyle ilgili az önce söylemiştim. Hesaplamalar yapılırken işlemler mol üzerinden gidecekti. Şimdi birden fazla problem çeşitimiz var. Bunlardan bir tanesi madde miktarından birinin verildiği soru tipine geçelim. 2.8 gram C2H4 gazının tamamen yanması sonucu normal şartlar altında kaç litre karbondioksit gazı oluşur? Bu sorulmuş. C2H4'ün molekül ağırlığı verilmiş 28 gram bölü mol. Biliyorsunuz molü formül üzerinden de bulabiliyoruz. Nasıl bulabiliyoruz? Soruda verilen kütleyi molekül ağırlığına bölerek istenen maddenin mol sayısı bulunabilir. C2H4 gazı 2.8 gram verildiğine göre bunu molekül ağırlığı 28'e böldüğümüzde 0.1 mol C2H4 gazının olduğu belirleniyor. Tepkimenin denkleştirilmiş denklemini yazıp problemi bunun üzerinden çözmemiz gerekiyor. Şimdi C2H4 gazıyla oksijen gazı tepkimeye girdiğinde açığa ne çıkıyordu? Karbondioksit ve su. Burada kalabalık atomlu olan C2H4'ün katsayısını 1 alıyoruz. Karbon sayısı 2, CO2'nin önüne mecburen ne getiriyoruz? 2. Hidrojen sayısı kaç? 4. H2O'nun önüne de 2 getirip hidrojen sayısını 4 yapıyoruz. Bu durumda oksijen de ürünler bölümünde 4, 2, 6 tane, mecburen oksijen gazının önüne 3'ü getiriyoruz. Peki denklem bize şunu söylüyor. 1 mol C2H4 gazı tamamen yandığında 2 mol karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Peki 0.1 mol yandığında ne kadar çıkar? 0.2 mol. 0.2 mol Karbondioksit gazı normal şartlar altında kaç litre? Bu isteniyor. Formül üzerinden gidebiliriz. N eşittir V bölü 22,4 normal şartlar altında. Burada molümüz 0,2, 22,4 molar hacmimiz. Soruda istenen hacim ve ne olur değerli arkadaşlar? İçler dışlar çarpımıyla 22,4 ile 2'yi çarparsanız, daha doğrusu düzeltiyorum. 22,4 ile 0,2'yi çarparsanız 4,48 litre CO2 gazı oluşur normal şartlar altında. Şimdi sınırlayıcı bileşen soruları, yani artan madde problemlerine geçelim. Artan madde problemlerinde değerli arkadaşlar, tepkimeye girenlerden en az birinin bittiği tepkimeler tam verimli tepkimeler. Yani bu tam verimli tepkimelerde reaksiyona girenlerden en az biri bitebilir diyoruz ama hepsi de bitebilir. Peki ilk biten maddenin adı nedir? Sınırlayıcı bileşendir. Biten madde bittiği durumda tepkime kesinlikle ne yapar? Durur. Bu tepkimeler aynı zamanda %100 verimli tepkimelerdir. Şimdi 2017 LYS sorusuna bakalım. C3H8 gazıyla oksijen gazı tepkimeye girmiş, karbondioksit gazı ve su açığa çıkmış. Peki bu yanma tepkimesinde 2,2 gram C3H8 gazıyla 22,4 gram oksijen gazı tepkimeye girmektedir. Buna göre tepkime sonunda tepkimeye girmeden kalan madde ve miktarı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye bir soru sorulmuş. Burada ilk yapacağımız iş verilenleri mole çevirmek. 2,2 gram C3H8 gazı M bölü MA'dan 0,05 mol, 22,4 gram oksijen gazı yine M bölü MA'dan 22,4 bölü 32'den 0,7 mol. Peki denkleme göre bakıyoruz. Normalde 1 mol C3H8 gazı 5 mol oksijen gazı ile tepkimeye girmiş. 3 mol karbondioksit, 4 mol su açığa çıkmış. Biz ne yapıyoruz? Başlangıç, değişim ve sonuç yapıyoruz gençler. Peki 0,05 mol 0,7 mol oksijen gazı ile tepkimeye girdiğinde hangisinden artar? Bununla ilgili size pratik bir şey söyleyeyim. Başlangıçta verilen molü denklemdeki katsayıya bölün. Örneğin 0,05'i 1'e bölün 0,05. 0,7'yi de 5'e bölün arkadaşlar 0,14 gibi bir rakam çıkıyor. Peki böyle bir durumda hangisi küçükse önce onu bitirin. Hangisi küçük? 0,05. Demek ki 1 molün karşılığı 0,05 mol C3H8 gazı harcanıyorsa bunun 5 katı 0,25 mol oksijen harcanır. 3 katı karbondioksit oluşur. 4 katı su oluşur. Bu durumda ilk biten madde kimdir? C3H8 ki bu sınırlayıcı bileşendir. Peki oksijenin 0,7 molünden 0,25 molü harcanmış olduğu durumda 0,7 eksi 0,25 0,45 mol oksijen gazı tepkimeye girmeden artar. Bu durumda 1 mol oksijen gazı 32 gram olduğuna göre 0,45 mol ise 14,4 gramdır. Tepkimeye girmeden artar. Bu durumda cevap Adana'dır diyoruz. Şimdi üçüncü bir soru tipimiz var.
Bu da yüzde verim hesaplamaları gençler. Kimyasal tepkimelerde yüzde verim hesaplamalarında denkleştirilmiş tepkimeye göre sayısal olarak hesaplanan sınırlayıcı bileşenin tamamen kullanılması halinde oluşabilecek ürün miktarına biz ne diyoruz? Kuramsal yani teorik verim diyoruz. Bir tepkimenin kuramsal verimini sınırlayıcı bileşen belirliyor. Kuramsal verim bir tepkimede elde edilebilecek en yüksek verimdir. Gerçekleşen tepkime sonunda oluşan ürün miktarına ise gerçek yani deneysel verim denir. Arkadaşlar gerçek verim kuramsal verimden büyük olamaz. Biz bu yüzde verimin formülünü kısaca şöyle de söyleyebiliriz. Gerçek verimi kuramsal verime oranlarız, yüzde çarparız çıkan sonucu. Kimyasal tepkimelerdeki amaç tepkimenin verimini arttırmaktır. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az birinin tamamen tükenmesi tepkimenin %100 verimle gerçekleştiği anlamına geliyordu. Bunu daha önce de size söylemiştim. Şimdi bununla ilgili bir örnek verelim. Arkadaşlar propan dediğimiz C3H8 gazının oksijen gazıyla yanıp karbondioksit ve su oluşturduğu tepkimede 4 mol C3H8 gazı yeterince oksijen gazıyla yakıldığında 8 mol su oluşuyor. Tepkimenin verim yüzdesi kaçtır denilmiş. Şimdi buraya dikkat edin. Denkleme göre siz 1 mol C3H8'den ne elde edersiniz? %100 verimle su elde edersiniz 4 mol. Peki bizim 4 mol C3H8 gazından %100 verimle ne kadar elde ederiz? Arkadaşlar 16 mol. Oysa biz ne kadar elde etmişiz? 8 mol. 8 mol gerçek verim, 16 mol teorik yani kuramsal verim ise o zaman verim yüzdesi kaçmış? %50'dir diyoruz. Gençler konu anlatımlarını bitirdik. Şimdi sınava paralel olacak şekilde birlikte hazırladığımız soruları çözelim. 1. Alüminyum oksit bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranını işlem basamaklarını göstererek alüminyum kütlesinin oksijen kütlesine oranı cinsinden yazınız diye sorulmuş. Ne yapıyorduk Al2O3'te? Burada 2 mol alüminyum, 3 mol oksijen bize kütlece birleşme oranını veriyor idi. Arkadaşlar 2 tane 27, 3 tane 16 bize alüminyumun kütlesinin oksijenin kütlesine oranını verir. Yani burası da kısaca ne yapar? 54'e 48. Yani 27'ye 24. Yani 3'e bölelim arkadaşlar. 9'a 8. Yani bizim oranımız kaçmış? 9 bölü 8. Bu bir sabit oran sorusuydu. Buradan da senaryoda soru çıkma ihtimali var. O yüzden sabit oranlarla ilgili böyle bir soru çözmüş olduk. Şimdi gelelim diğer soruya. 0,4 mol CH4 gazının normal şartlarda kaç litre hacim kapladığını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demişiz. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz birkaç yolla çözebiliriz. Birinci yol denklem yöntemiyle olsun. 1 mol CH4 gazı normal şartlar altında kaç litre? Hatırlayın bakalım. Duyar gibiyim değerli arkadaşlar. 22,4 litre. Peki 0,4 mol CH4 gazı ise normal şartlar altında evet kaç eder? 8,96 litre diyoruz. Peki değerli arkadaşlar ikinci yol olarak formül üzerinden gidebiliriz. Neydi formülümüz? Soruda verilen hacmi normal şartlardaki molar hacme bölüyoruz. Peki bizim molümüz 0,4, molar hacmimiz 22,4. Buradan CH4 gazının normal şartlardaki hacminin de 8,96 litre olduğunu söylüyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Burada tepkimenin denkleştirilmesiyle ilgili bir soru sorulmuş. Size daha önce de söylemiştim. Denklem denkleştirilirken şifre vermiştik. MAHO demiştik. Metal, ametal, hidrojen, oksijen sırasına göre. Ancak bu tepkimede dikkat ederseniz metal yok. Sadece ametal var. Kalabalık atomlu olan C2H4'ün katsayısını 1 aldığımızda burada karbonun mol sayısının 2 mol olduğunu, hidrojenin mol sayısının 4 mol olduğunu görüyoruz. Peki açığa çıkan karbondioksite göre bizim de burada mutlaka 2 mol karbon olması gerektiğine göre ne yapıyoruz? Karbondioksitin katsayısını 2 ile çarpıyoruz. Peki 4 mol hidrojen olması gerektiğine göre ne yapıyoruz? Suyun katsayısını 2 ile çarpıyoruz. Ancak burada oksijen dengesi değiştiği için örneğin burada 4 mol oksijen, 2 mol de oksijen burada var. Toplam 6 mol oksijenimiz var. O halde girenler dediğimiz reaktifler bölümünde de 6 mol oksijen olması için O2'yi kaçla çarpacağız sevgili arkadaşlar? 3 ile çarpacağız. Böylece en küçük tam sayıyla denklem eşitlenmiş oluyor. Girenler 1 mol C2H4, 3 mol oksijen, ürünler 2 mol karbondioksit, 2 mol su. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Burada da yine eşitlenmiş bir tepkime verilmiş. Bu tepkimede açığa çıkan maddelerin bir tanesi X ile gösterilmiş. X'in formülü isteniyor. Bu sorularda şöyle yapmanızı istiyoruz. Magnezyum nitrür dediğimiz Mg3N2, 6 tane hidrojen klorür, 3 mol magnezyum klorür, 2 mol X olarak belirtildiği üzere. Arkadaşlar magnezyum nitrürde 3 mol magnezyum, 2 mol azot. Peki bu tarafa baktığımızda 6 mol hidrojen, 6 mol klor olduğu görülüyor. Peki bu tarafa bakalım şimdi ürünlerimize. Ürünlerimizde 6 mol klor olduğu gözleniyor. Demek ki X'in içerisinde ne yok? Klor yok. Eşit olduğu zaman X'in içerisinde aramıyoruz. Peki magnezyuma bakalım. 3 mol magnezyum var. O halde solda da 3 mol magnezyum, sağda da 3 mol magnezyum. Demek ki X'in içerisinde magnezyum ve klorun olmadığı ortaya çıkıyor. Peki kim eksikti? Demek ki azot ve hidrojen. Peki burada 2 mol azot olması durumu var. O zaman ürünlerde de 2 mol azot olacak. Biliyorsunuz X'in katsayısı 2 olduğuna göre azotun altındaki sayının 1 olması lazım ki toplam 2 mol azot olsun. Aynı şekilde hidrojenimiz 6 mol. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hidrojenin altındaki sayı kaç olması lazım? 3. Niye? 6 mol hidrojen olsun. Peki bu durumda X'in formülü neymiş? NH3. Yani trihidrojen mononitrür dediğimiz bileşik. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Aşağıdaki bazı tepkimeler numaralanarak verilmiş. Bu tepkime daha önce anlatmıştım. Tepkime türleriyle ilgili bir soru. Birinci tepkime, ikinci tepkime, üçüncü tepkime denilmiş. Bu tepkimelerin türlerini yazın demişiz. Birinci tepkimeye bakalım. Birinci tepkimede arkadaşlar bu tepkime yanma tepkimesidir. Aynı zamanda söyleyin oluşum tepkimesidir. Sentez. Peki ikinci tepkimeye baktığımızda bu tepkime oluşum tepkimesidir. Yani sentez tepkimesidir. Peki üçüncü tepkimeye bakalım. Üçüncü tepkimede bir tarafta asit var ama diğer tarafta baz olmadığı için asit baz tepkimesi saymıyoruz. Peki bu tepkime sulu ortamda asit tuzla birleşmiş. Yani sulu ortamda gerçekleşen bu tepkimede bir adet katı bir de sulu tuz ruhu oluşmuş. Ne diyorduk? Zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen bu tepkimede eğer katı oluşumu varsa yani çökelek oluşumu varsa bu tepkime türü çözünme çökelme tepkimesidir. Hatta çözünme çökelme tepkimesinde hatırlayalım, net iyon tepkimesi kime göre yazılıyordu? Çöken katıya göre yazılıyordu. Bunu da bir hatırlatmış oldum size. Peki şimdi diğer soruya geçelim değerli arkadaşlar. Burada ne demişiz? Karbon disülfür ile oksijen gazı yanarak karbondioksit ve kükürt dioksit gazı açığa çıkmış. Peki yanan karbon disülfürün kütlesi 15,2 grammış. Şimdi burada 15,2 gram karbon disülfürün ne yapacaktık? Mole çevireceğiz. Peki mole çevirirken ne yapıyoruz arkadaşlar? M bölü MA'dan, yani kütlenin molekül ağırlığına bölümü, ama CS2'nin molekül ağırlığını ne yapmamız gerekecek? Bir yerde bulmamız gerekecek. 12 artı 2 çarpı 32 ne yapar? 64, 32, 76 gram bölü mol. Yani 1 molü bunun kaç? 76. Peki kütlemiz kaç? 15,2. O halde bu sonuç 0,2 mol ediyor. Peki bizim denklemimize baktığımızda gençler bana söyleyin. Denklem size neyi söylüyor? Bu 1 mol ise, yani karbon disülfürden 1 mol giriyorsa reaksiyona, aynı anda 3 mol oksijen harcanıyor. 1 mol karbondioksit oluşuyor. 2 mol SO2 oluşuyor. Peki bizim sorudaki karbon disülfürümüzün molü ne? 0,2 mol. O halde 0,6 mol oksijen harcanırken 0,2 mol karbondioksit oluşuyor. 0,4 mol SO2 gazı açığa çıkıyor. Peki kaç mol SO2 demiştik? Onu sormuşuz. O zaman denkleme göre 0,4 mol SO2 gazı oluşur. Peki şimdi diğer soruya geçiyoruz. 7. soruda aynı koşullarda hacim üzerinden verilmiş. Arkadaşlar burada sınırlayıcı bileşen bulmamız isteniyor ve açığa çıkan su buharının aynı koşullarda kaç litre olduğu soruluyor. Şimdi bu tepkimede hatırlayın, başlangıç, değişim ve sonuç. Başlangıçta bize verilen gençler 40 litre, 40 litre verilmiş. Peki hatırlayalım, az önce size bir taktik vermiştim. Verilen ne? Denklemdeki katsayıya bölüyoruz. Kaç eder? 40. Peki 42'ye böl 20. Hangisi küçük rakam? 20. Önce onun bittiğini düşünüyoruz. Demek ki 2'nin karşılığı 40 litre harcanıyorsa 1'in karşılığı 20 harcanır. 1'in karşılığı 20 oluşur. 2'nin karşılığı da 40 oluşur. Peki burada sınırlayıcı bileşen kim? Henüz sorulmamış ama olsun, biz yine belirtelim size gençler. Peki 20 litre kim artar? CH4 gazı artar. Oksijen gazı sınırlayıcıdır. 20 litre karbondioksit ve 40 litre su buharı oluşur diyoruz. Sevgili arkadaşlar, böylece birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmasını bitirmiş bulunuyoruz. Birinci dönem birinci yazılı konularına ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linkten buna ulaşabilirsiniz. Kafa Dengi TV'yi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.